Sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar, 13-19 Eylül haftasında içsel dünyanız hareketleniyor. Ev, aile, kökler ve duygusal güvenlik konuları bu hafta ön planda. Mars'ın Terazi burcuna geçişiyle birlikte ev yaşamınızda veya aile ilişkilerinizde denge ihtiyacı artıyor. Belki de uzun süredir sessiz kaldığınız bir konuda artık konuşma zamanı geldi. Güneş ve Merkür kavuşumu size güçlü bir sezgisel farkındalık getiriyor. Sanki iç sesiniz size bir şeyleri fısıldıyor olacak. Onu duymak için biraz yavaşlayın ve kalbinizin rehberliğine güvenin. Bu hafta geçmişle ilgili bir konu yeniden gündeme gelebilir. Bir aile bireyiyle yüzleşme, eski bir kırgınlığı çözme ya da kendi içsel çocuk yönünüzle temas etme zamanı olabilir. Unutmayın, duygularınız bu hafta pusulanız. Ama onların sizi yönetmesine izin vermeyin, siz yönetin. Hafta ortasında ev içinde veya duygusal alanlarda bir denge sınavı gelebilir. Belki iş ve özel hayat arasında sıkıştığınızı hissedeceksiniz. Bunun bir hatırlatıcı olduğunu bilin. Kendinize de ait bir alan yaratın. Hafta sonuna doğru evren size huzurlu bir kapanış enerjisi getiriyor. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelmek, evde vakit geçirmek sizi hem duygusal hem ruhsal olarak besleyecek. Sevgili yengeç, bu hafta gökyüzü sana köklerini onar, sonra büyü diyor. Eğer bu enerjinin kişisel haritanda hangi alanı güçlendirdiğini öğrenmek istersen, özel danışmanlık randevusu alabilirsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve burcunu yorumlara yazmayı unutma. Gökyüzü bu hafta sana huzurlu bir kalp diliyor. Mutlu hafta geçirmemiz dileğiyle.